Merhaba sevgili izleyiciler. Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Maalesef sizlere acı bir haber vereceğim sevgili izleyiciler. Bu acı haberi de Sayın Fahrettin Koca paylaştı. Profesör Doktor Asım Cenan'ı kaybettik. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde çocuk hastalıkları uzmanlık eğitimim sırasında öğrencilerinden biri olma onuruna kavuşmuştum. Genetik ve tıbbi biyoloji alanında öncü kabul ediliyordu. Kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlıyorum şeklinde tweetini attı sevgili izleyiciler. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Allah rahmet eylesin diliyoruz. Sevenlerine başsağlığı diliyoruz sevgili izleyiciler. Bizleri takip edip abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım sevgili izleyiciler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.